Samanlığa gizlenmiş uyuşturucu zulası böyle ortaya çıktı.
Kapının arkasında tepki var.
Kocaeli İl Emniyet Müdürlüğü tarafından uyuşturucu madde ticaretine yönelik yürütülen çalışmalar kapsamında bir ikamette uyuşturucu olduğu ihbarı değerlendirilerek adrese operasyon düzenlendi.
7, 8, 9, çömek çömek ayırmış. 10.
Narkotik ekiplerince eve düzenlenen operasyonda narkotik köpeğiyle yapılan aramalarda samanların arasına gizlenmiş halde 33 kilo 400 gram esrar, bir tane terazi ve 2 av tüfeği ele geçirildi. Olayla ilgili ev sahibi TY ifadesi alınmak üzere gözaltına alındı.
Uyuşturucu tasarruf ettiği daha önce bunlar patlamış. Yine aynı şekilde parça parça ayrılmış.